Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kostüm puanlama oynuyoruz. Yanımda da kardeşim Ömer Halis var. Hazırsanız başlayalım. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. İlk önce ben bu kutuları kırayım.
Abi ben de sana yardım edeyim mi uzaktan?
Yok yok, gerek yok. Ben kırarım 2 dakika. Sen değil mi ya? Şu buralara. Heh. Kırdık. Tamam, ben yerime geçiyorum.
Hadi geç.
Hadi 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 hadi. Hadi gel. Sıradaki. Gel bakalım.
Geliyoruz.
Bu ne ya? Kolunu koymuşsun. 10'da 9. Geç. Evet arkadaşlar, sıradaki karakter gelsin lütfen. Bu ne lan? 10'da 1.
Dans dans dans.
Evet arkadaşlar, geçiyorum yerime. Hadi gel gel gel. Ha.
Dans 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 dans. Dans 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 dans.
Arkadaşlar. 10'da 5 beğenmedim. Sıradaki. Yani ne desek? Onda 7. Hadi geç. Hadi geç, izin verdim hadi. 10'da 7. Evet, sıradaki gelsin please. Bu ne lan? Oğlum niye bana bomba atıyorsun? 10'da 3. Evet arkadaşlar, şimdi benim seçtiğim kostümleri Ömer Halis şey yapacak. Puanlayacak. Hadi bakalım, geçiyoruz. İnşallah güzel puan verir.
Onda 1000.
Ana 1000 verdi. Teşekkür. Hadi biz gidelim. Ana kız varmış lan burada. Lan kurtarın beni. Heh. Aha gazı ölecek Frank. Hehe. Biz şurada duralım.
Ölmeyeceğim.
Hayır. Lan ben öleceğim. Allah'ım beni koru. Aa. Evet arkadaşlar. İnşallah bunu beğenir. Havalı girişim nasıldı? Onda kaç veriyorsun?
Onda 2.
Hayır hayır, ben gidiyorum. Ah, kafamı kırdı. Evet. Nasıl olmuş? Bekle, altına başka bir şey koyacağım. Şimdi oldu mu? Nasıl? Nasıl? Onda kaç veriyorsun?
Onda 2000.
2000 verdi.
Savaş. Allah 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 Allah. Gelme lan. Sen nereden çıktın? Lütfen abi, lütfen abi.
İyi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere ve bye bye.